Alınan bilgiye göre Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Viranşehir İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri ilçe genelinde silah ve uyuşturucu madde satışı yaptığı belirlenen on iki ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Yapılan operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde, ruhsatsız av tüfeği ve çok sayıda mühimmat ele geçirildi. Ayrıca yapılan operasyonlarda on bir şüpheli gözaltına alındı. Bunun beraberinde ekipleri ilçe genelinde elli iki ayrı noktada gerçekleştirilen yol kontrollerinde ise aranan on sekiz şahıs olmak üzere toplamda yirmi dokuz şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler ilçe jandarma komutanlığına götürüldü.